Müzakerelerde ikinci görüşmeler başladığı esnada Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski de kameralar karşısına geçerek açıklamalarda bulundu. Zelenski, Rus askerlerinin kendi naaşlarını yakmak için araç getirdiklerini açıklarken, harekatın devam etmesi halinde dünyanın sonunun geleceğini söyledi. Dünya Putin'le konuşmalı diyen Zelenski başka bir yol yok bu savaşı durdurmak için. Ben Putin'le konuşmak zorundayım. Çok dürüst davranıyorum. Tüm sorunların farkındayım. Başkan Putin'in dile getirdiği endişelerin farkındayım. Bence biz konuşmalıyız. Hiçbir ön koşul olmadan erkek erkeğe konuşmak zorundayız. Ne olduğunu bilmiyorum ona ama eylemlerine bakılacak olursa merak ettiğim şeyler var. Her şeyi konuşmak istiyorum. Koca bir adam kendisi dedi. Öte yandan Zelenski, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın güçlü bir lider olduğunu belirterek Türkiye ile ilgili konuştu. Zelenski, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştük. Çok ciddi, çok sıcak bir ilişkimiz var. Erdoğan, sadece dronelarla yardımcı olmuyor, biz dronları satın aldık. Dronlar bize çok yaradı. Başka yardımları da var Sayın Erdoğan'ın. Ukrayna'ya yardım ettiği birçok konu var. Siyasi düzeyde birçok girişimi var. Erdoğan güçlü bir lider, çok yardımcı oluyor. Onunla ilgili herhangi bir meselemiz yok. Sanırım güvenlik garantörlerinden biri Ukrayna için ve olmaya da devam edecek. Ukrayna'ya güvenlik garantisi verebilecek ülkelerden bir tanesidir ifadelerini kullandı.